Merhabalar arkadaşlar. Bir Challenge Rift videosuyla daha karşınızdayım. Bu haftaki Challenge Rift'imizde Demon Hunter'ın God setini kullanıyoruz. Hızlıca setin üzerinden geçelim. Setimizin 6 parça bonusu tamamdır. Onun dışında diğer eşyalarda herhangi bir değinmemiz gereken özel nokta yok. The Nine Celestial Primary skill'lerimizi update ediyor. Ben bu Challenge Rift özelinde sadece birkaç önemli noktaya ve benim kişisel tercihlerime değineceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bu set özelinde primary skill'lerimizi kullandığımızda momentum stack'leri biriktiriyoruz ve momentum stack'lerini maksimum seviye, yani 20'de tutmamız gerekiyor. Olduğumuz noktada primary skill'lerini kullanabilmemiz için Force Stand tuşunu kullanmamız gerekiyor. Bu tuşa Key Bindings menüsünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Force Stand Still benim için Shift tuşuna atanmış durumda. Eğer ben durduğum noktada Shift'e basıp mouse'umun sol kliğine tıklarsam olduğum yerden primary skill'lerimi kullanabiliyorum böylelikle. Şimdi strafe yaparken de benzer bir şey söz konusu. Strafe yaparken de Shift'e basılı tutup sol tuşa bastığınızda momentum stack'lerinizi 20 seviyesinde tutabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ancak arkadaşlar, bu benim kişisel tercihim değil. Challenge Rift'lere girdiğimizde şu anda kullanılan skill'leri değiştirme özelliğimiz yok arkadaşlar. Ama yapabileceğimiz bir nokta bu skill'lerin skill bar'daki yerlerini değiştirmek olabilir. Dolayısıyla ben Challenge Rift'e girdiğimde kişisel tercihlerime bağlı olarak bu skill'lerin öncelikle yerlerini değiştiriyorum. Bu build özelinde ben skill'lerimi şu şekilde kullanıyorum. Skill'lerin yerini değiştirmek için bu arada bu skill ekranını açmanız gerekiyor. Shift'e basılı tutarak bunların yerlerini şu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben Hanging Arrow'umu Q tuşunda kullanmayı seviyorum. Biraz önce gösterdiğim gibi normalde Force Stand tuşuna sürekli basmanız gerekiyor. Ama eğer ben bu skill'i Q'ye alırsam sadece Q'ye basmam primary skill'lerimi olduğum noktada kullanmam için yeterli. Benzer şekilde strafe yaparken de sadece Q tuşuna basarak primary skill'lerimi kullanabiliyorum. Böylece ekstradan bir klavye tuşuna basmam gerekmiyor. Onun dışında değinmek istediğim bir nokta daha var arkadaşlar. Hemen şuradan on-screen keyboard'umuzu açalım. Bunu klavye üzerinden göstermek istiyorum. Normalde arkadaşlar klavyelerimizde bir harflerin bulunduğu nokta, bir de şu sağ tarafta gördüğünüz nümerik bir pad vardır. Eğer numlock'u aktive ederseniz bu bir aslında hesap makinesine dönüşür arkadaşlar. Hızlıca kullanabileceğiniz hesap makinesine dönüşür. Şimdi ben Diablo settingslerimde şöyle bir şey yaptım. Normalde default olarak skill'leriniz 1, 2, 3, 4, Tuşlarına atanmış durumdadır default olarak. Ben bunları öncelikle Q, W, E, R'ye çevirdim. Alternatif olarak numeric pad'imdeki 1, 2, 3, 4 tuşlarını da bu action bar skill'lerime atamış durumdayım. Güzelliği arkadaşlar numeric pad'in şöyle bir şeydir. Numlock'unuz aktif. Şuradan tekrar göstereyim. Gördüğünüz üzere benim numlock'um aktif. Eğer ben 3 tuşuna basılı tutup numlock'u deaktive edersem gördüğünüz üzere arkadaşlar sürekli olarak 3 tuşu klavyem tarafından spam edilir. Şu anda disiplinim bittiği için spam edemiyor ama tekrar tekrar kullanılabilir. Ben bunu ne için kullanıyorum? Vengeance skill'imi cooldown'u dolar dolmaz aktive etmek için kullanıyorum. Vengeance'ımın cooldown'u dolar dolmaz, Vengeance'ın tekrar aktif hale gelecek. Eğer Smoke Screen'i de sürekli olarak kullanmak istiyorsanız ikisini beraber de yapabilirsiniz. 3 ve 4 tuşlarına basılı tuttum. Numlock açıkken Numlock'u kapattım. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Vengeance'ım down olduğu anda tekrar aktif hale gelecek. Strafe yaparken bu numlock'lar çalışmaz arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Numlock tuşu çalışmıyor. Ne zaman ki Hatred'in bitti ya da strafe'i bıraktım ya da mouse tuşunu bıraktım, o tekrar aktif hale getirecek arkadaşlar kendisini. Görüyorsunuz. Ne zaman ki disiplinim var, smoke screen'i kullanabilecek kadar disiplinim var, Numlock sayesinde bu skill kullanılabilir hale gelir gelmez aktif olacak. Strafe yaparken de arkadaşlar şu anda benim disiplinim var. Q'ya basar basmaz aynı zamanda Smoke Screen skill'im de aktif oldu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu set özelinde zaten detaylı bir video hazırlamıştım. Bu Challenge Rift videosu ile beraber skill ayarlamaları nasıl yapılır, Numlock'u nasıl daha efektif kullanabilirim gibi noktalara değindim. Birazdan sizi benim Challenge Rift run'ımla baş başa bırakacağım. Bu Challenge Rift'i izleyerek Elite Pack'lerin haritadaki bulunduğu noktaları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve Rift'i koşarken sadece bu noktalara odaklanmanız yeterli olacaktır. Benzer videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler, teşekkürler.